Evet arkadaşlar, bugün videomuzda Zula oynuyoruz. Kral geri döndü, eskilerden Zula oynuyorduk arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar kulaklığım geldi.
evet.
Şu anda video izliyorum.
Sanki bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya şimdi Zula başladı. Oynayalım hemen. Nemrut haritasındayız arkadaşlar. Mavi mı? Evet. Arkadaşlar bir vurdu. Uçuyorum ya. Şuradan. Tam vuracakken kill çaldılar ya. Evet arkadaşlar. Neredesiniz? Adam yok.
Hay seni.
Arkadaşlar.
Demedim.
Bir şey dedim mi sana? Arkadaşlar diyorum ben. Boş verin arkadaşlar, baş tabancamı çekti.
Ha.
Salak.
Üf.
Daha burada geber.
Üf.
Evet arkadaşlar. Lan tabancayla bile sizi öldürüyorum lan. Öldürüyorum deyince. Ay. Aa, pompalı seçti. Pompalıyla ne yapılır ki? Zaten direkt öleceğim eminim. Onu gidiyor ama. Öldüm ki biliyordum işte. Ta şuradanmış. Arkadaşlar ben de öyle o taktiği yapacağım. 8 dakikamız kaldı. Biz 15'iz arkadaşlar. Mavi olan biziz yani. Of. Oldu. Çık. Of, çok fena can. Ne yapıyorsun ya canım da olsun arkadaşlar. Şurada. Hoo, keskin nişancı. Arkadaşlar başka şurada var. Başka nasıl kesin? Şurada şuraya mı çıkıyorum? Of. Tam Zaten geberdi. Ya kel kafasını görüyorum ya. Geber pislik. Kendi arkadaşıma pislik diyorum, ne kadar da saçma. Ne istiyorlar arkadaşlar? Kafa gördün mü? Ben direkt atacağım. Nereye attıysam içe attım. Şunu geberteyim hemen. Kaçıyor. Kaçma lan. Gel, gel geberteceğim seni ya. Beni gebertmesin. Aa, kim vurdu arkadaşlar biliyorum. Kim vurdu biliyor musun arkadaşlar? Şimdi göreceksiniz. Kuyudaki adam. Şurada. Bakın arkadaşlar kuyunun içinde arkadaşlar, size dedim mi? Şimdi arkadaşlar direkt <gasps> abba lan daha çıkmadım bile. Vuruyorlar ya. Kaç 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 kaç. Şu oradakini indireceğim.
Bak baksana.
Dur bir dakika dur.
Bak bak.
Ne oldu?
Bak şimdi bak.
Arkadaşlar. Tamam.
Yapak mı? Yapak.
Tamam tamam.
He?
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi şöyle. Kuyuda.
Biraz da TikTok deme 6 oluyor herhalde.
Evet. Arkadaşlar Barış'ın da Brawl Stars TikTok denemeleri var.
6.
Hı hı. 6 gelecek.
En uzayan serimiz.
Yarın mı gelecek?
Aha. Çünkü bugün videomu çektim.
Hı. Hepsi de şu karakter arkadaşlar ya. Gelsene. <laughs> Ya her adamı görsem geberiyor ya. <clears throat> Aha şurada. Sen bana vurmaya mı çalıştın? Sana kıyamam, öldü zaten. Evet arkadaşlar şurada. Doğdukları gibi ölüyorlar. <laughs> Tam vuruyordum, zıpladı ya. Şu çok fena işte, onu yakalayacağım arkadaşlar. Yusuf'muş. Ben onu Yusuf mini yapacağım, mini. Şimdi görecek. Nerede lan aha? Şu Queen.
Nasıl? Tamam hadi gel lan. Hadi gel gel. Baskın demek. Kısına dolanacağım arkadaşlar. <laughs> Gel lan. Of. Of arkadaşlar. Göreceğim lan şimdi. AKM'mi çektim. Şimdi ne yapabilirsin? Dur. Zaten direkt öldü. Gel bakayım. Of. Bunlar nasıl vuruyor arkadaşlar ya, duvarın içine mi alalım? Arkasından ben de gideceğim. Herkes öyle. Yazık. Zıplıyor şöyle. Şöyle adamın taktiğini. Ne oldu? Biz yendik arkadaşlar. 45'e 50. Adamlar da az kalmış. Adamlara baksanız arkadaşlar. Evet. İşte şu Yusuf Ambar 0 mıydı? Adı öyle arkadaşlar. Ona çok gıcık oldum arkadaşlar. Şimdiki tiplere bak. Arkadaşlar. Yani bir de şey, havuz partisi sadece pompalı seçeceğiz arkadaşlar. Oynayacağız arkadaşlar. Bekleyelim. Şöyle oyuna girsin. Evet arkadaşlar <laughs> giriyor.
Sesi duyuyor mu lan? Sesi duyuyor mu?
Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yarın da bir sürpriz bir tane video çekeceğim. Onu da kaçırmayın arkadaşlar. Ya akşam ya da öyle arkadaşlar gelir. Ama öyle gelir. Siz öyle bekleyin. Adamların yerine git. Geber. Gibi. Kanlara baksanıza arkadaşlar. Ben senin kanını çıkartayım. Gel kız. Bak. Kız sakız. Arkadaşlar herkes pompalıyla oynayacak. Al sana bomba. Gel. Of. Uzaklardan nasıl tekliyor onu anlamadım. İşte ben onu tekleyeceğim. Aha.
Bu daha değişik bir şey arkadaşlar. Bu daha değişik pompalı ama güzel pompalı. Şimdi şunu pompalısını çaldık. Bu ana bombayla öldürdü bizi. Çok sinirlendim. Bu maçtan sonra da bitecek arkadaşlar video. Geber. O pompalıyı istemiyorum. Bu pompalı daha güzel bence. Geç. Abi. Baskın yaptık lan buraya. Lan bizi deli etmeyin. Kendi bombamdan ölmüşüm ya. Kendi bombamdan öldüm arkadaşlar. Gitmeden önce herkes bir bomba atıyor. O garanti. Bomba bomba of ya. Biz hangi takımımız ona bakacağım. Adam var mı? Ha, biz sarıyız. 11'iz, onlar 12. Geliyoruz lan. 50 olmaya geliyoruz lan. Abi. 13'e 13 arkadaşlar. Şöyle gidelim. Of, zaten o geberir bombadan. Hayır bomba ya. Aa, bu nasıl bir şey? Nasıl bir pompalı ya? Bu taramalı silah. Of. Baksanıza arkadaşlar, anca bunlar var. Başka silah seçmek yok. Geliyor lan, beni deli etme. Aleyküm selam dedim. Evet arkadaşlar, şöyle atıyorum. Bombayı attım. İçeri saldırıyoruz. Yine geberdim ya arkadaşlar. Öldüm. Bıçakla saldırıyorum lan. Arkadaşlar çıkın, bomba attım. Zaten çok saçma bir yer. Lan bıçakla savaşak mı? Adamlar bombayla beziyeniyor. Nasılsa. Ama biz de 26'ya 26. Biz de iyi dayanıyoruz. Ama şimdi değil. Bunu bir şey. Of! İkisi birden. Sen mi öldürdün lan arkadaşımı? Aa, bedeli değil. Bizim arkadaşlar.
Attım. Geberdi. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Şunlar arkalıyor arkadaşlar. Nasılsa arkalıyor. Biz giderken onlar arkalıyor. Vay pislikler. Ben onları arkalayacağım. Ha, şuradaki ölmüş. Of. Attım. Buraya attım, öldü. <clears throat> Of. Kalkanı vardı arkadaşlar ya. Gideyim arkadaşlar. Bir geliyorum lan. <laughs> Ölebilirsin arkadaşım. Bombacı ben. Arkadaşımı mı öldürdüm? <clears throat> Kötü adamı mı öldürdüm onu anlamadım ki arkadaşlar. Aha adam. Biz öndeyiz. Biz 43'üz. Hadi bakalım. Biz yeneceğiz lan bu maçı.
Ya sus yeter. Tamam.
Evet arkadaşlar bombayı attık. Yeneceğiz lan bunu. Yeneceğiz. Yeneceğiz yani. Yeneceğiz. <clears throat> Aa, 47'ye. Hadi 40, 48'iz arkadaşlar biz. Hadi lan. İki kişi iki. Tabii ki biz öldürürüz de. Şöyle. Al bakayım. Bu da benden olsun. Olmasın ya da zaten yendik. Arkadaşlar bu videoyu da yendik. Yani bu maçı da yendik arkadaşlar. İkisini de yendik arkadaşlar. Like ve de abone atmayı unutmayın. Hadi. En iyiler bunlarmış. Şimdi geçelim. Seviye 8 olmuşum arkadaşlar. Seviye 8. Evet. Arkadaşlar şimdi bakın. 10 seviye olunca hangisini alıyormuşum? Sabotajlardan biri Safranbolu alıyormuşum arkadaşlar. Bu videoda bir like ve de abone atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye.